Merhaba sevgili dostlar.
Merhabalar.
Merhaba, selamlar.
Merhaba.
Bugün aramızda kim var biliyor musunuz? İlhan Nalbant. Ben karikatürist olarak tanıyorum ama aslında gitarist, karikatürist İlhan Nalbant.
Evet.
İlhan abi sen anlat bize kendini ya. Kimsin, nesin?
Neciyim? Ee, ne oldum ben de tam bilmiyorum.
Necisin?
En çok zorlandığım konuda kız istemede oldu. Mesleğini, mesleği ne diye sorduklarında böyle e, hangisini desek falan. İkisi de anlaşılmıyor çünkü. <laughs> Gitarist diyorsun, işte çalgıcı diyorlar. Yani karikatürist diyorsun, ressam diyorlar. Ayrı bir fark. Devletle e, hükümeti ayırt edemedikleri gibi. Yani iki mesleği aynı anda yapmaya çalışan kendi çapımda bir e, nasıl, nasıl diyeyim bir Don Kişot'um. Gitarı da çok seviyorum, müziği de çok seviyorum, karikatürü de çok seviyorum. Yani iki ayrı göz gibi düşünün. Yani hangi gözünü tercih edersin? İkisini de istiyorum diye başladım. bin dokuz yüz seksenli yılların başında Hürriyet Gazetesi'nde Çarşaf Mizah Dergisi'nde ilk hocam olan Raşit Yakalı, onunla tanıştım. O zamanlar tabii böyle kendimizce, amatörce abimle beraber, rahmetli abimle beraber bir şeyler çizerdik. Sonra Hürriyet Gazetesi'nde böyle bir ilan gördük. Karikatür kursu falan deyince çok tabii ilgimi çekti benim. Karikatür kursuna Çarşaf Dergisi'nde başladım ben. Çarşaf Mizah Dergisi'nde. O zamanlarki kadro gerçekten çok baba kadrolar vardı. Yani Nehar Hocalar, Semih Balcıoğlu, Raşit Yakalı, Zeki Beyner. Bu hocalardan karikatür kursuna girdik. Tabii çok kişi gidiyordu o zamanlar. Çok kalabalıktı. Fakat o kalabalıklar içerisinde beş on kişi derginin içerisine girmeyi başardılar. Benim girme sürecim de, karikatüre başlama sürecim de espri bulmayla başladı. O zaman dergilerde, yani Gırgır dergisinde de Çarşaf dergisinde de çift imzalı karikatürler vardı. Yani bir önce yazan espriyi bulan kişi, ikinci imzada o çizen kişi. Öyle başladım ben. Yani önce Çarşaf dergisinde espri vererek başladım. E tabii o mutfağa girince ister istemez bulduğum esprileri hayata geçirmek için çizmek zorunda kaldım. Tabii Çarşaf dergisinde Raşit Yakalı önceliğinde üç dört ay kadar karikatür kursuna devam ettikten sonra işte dergiye girişim oldu. Dergide ilk girdiğim hafta Kurban Bayramı'na denk geldi. İlk karikatürüm kapak oldu hatta. O zaman benim için çok havalı bir şeydi. İlk dergiye giriyorsun ve esprin kapak oluyor. Çizerlerimizden Mesut Ekener, Mesut abim çizmişti e, ilk kurban esprisini. Ondan sonra Çarşaf'taki macera başladı. Fakat ben o sırada aynı zamanda İstanbul Devlet Konservatuvarı sınavlarına girmiştim. Çarşaf'a girmeden önce daha sınavı kazandığımı bir toplantı sırasında, bizim salı toplantılarımız olurdu Çarşaf Mizah. Orada öğrendim. Konservatuvara giriş yaptım. İkisini de çok seviyorum dedim ya en başta. Hem okul hem dergi derken yoğun bir süreç yaşadım. Konservatuvarın işte hazırlık sınıfı olsun ve diğer sınıflarda bu süreçte yaklaşık ikinci sınıfa kadar Çarşaf Mizah Dergisi'nde çizimler devam etti. Ama ben yavaş yavaş bu arada çizmeyi kaptım. Çünkü etrafımda o kadar yetenekli insanlar var ki yani mümkün değil. Oradan illa havasından suyundan mutlaka en azından izleyerek bile olsa ki İzlemenin dışında rahmetli Semih Balcıoğlu hocam çok destek oldu. Zeki Beyler aynı şekilde. Nasıl çizeceğimizin ilk temel şeylerini farkında olmadan öğrendim diyeyim. Tabii çarşaf bize dar gelmeye başladı. Özellikle Metin Üstündağ, Met Üst, Gırgır serüvenimiz başladı. Gırgır dergisine gitmeye başladık. Gırgır dergisinde orası zaten bir üniversite, yani lise bitti, üniversiteye oldu. Orada da bayağı bir ustaların arasında çalışma fırsatı buldum. Yani gerçekten Oğuz Aral, Oğuz Hoca'nın önderliğinde çok çok şeyler öğrendik. Ve ilgimiz, alakamız başlangıç olarak böyle oldu. Ama tabii bu Gırgır'ın altın çağı, daha doğrusu mizahın altın çağı seksenle doksanlı yıllar arasında. doksan bir doksan iki gibi hafiften sallanmaya başladı. Çünkü Gırgır dergisi, Çarşaf dergisi de muhalif ki dergiydi. Hükümete çok uğraşıyordu. Özellikle Gırgır dergisi son zamanlarında Özal'la uğraşmaya başladı. Özal'la uğraşmaya derken muhalif kimliğiyle uğraşmaya başladı. O yani o sırada Özal olması veya başka birisinin olması önemli değildi. Tabii bu e, rahatsız etti bazı çevreleri. Fakat şu anki
Bazı çevreler derken Özal'ı mı rahatsız etti?
Özal'ı rahatsız etti. Çünkü dergi tek başına bir muhalefetti.
Ben o zamanki siyasileri hatırlıyorum da hiç şimdiki gibi çok toleranslılardı.
Yani ha şöyle, tabii canım, yani şu anki durumla kıyaslamak mümkün değil. Yani çok, yani şu an rahatlığın reisi bile söylenemez.
Ra- oradaki rahatsızlık şimdiyle alakası yok yani, değil mi?
Yani o dönemlerde Turgut Özal hatta bizi yemeğe davet etmişti. Tüm çizerleri, karikatüristleri. Yani orada orijinaller hediye ettik kendisine. Yani hatta çalışma odasına Turgut Özal bizim yaptığımız karikatürleri, hediye ettiğimiz karikatürleri sergiliyordu da yani. Yani sadece karikatürde değil, yani tiyatroda da olsun, şeyde de olsun. O dönem Deve Kuşu Kabare özellikle. Yani oraya özellikle giderdi. Özellikle kendi taklitlerini seyreder, gülerdi. Şu an mizah dergileri kendi otosansürlerini uyguluyorlar. Bir espriyi çizerken çizmeden önce yani on düşünüp bir konuşuyorlar. Gırgır kapatıldığı zaman Ertuğrul Akbay denilen bir vatandaş, Gırgır'ı Simavi'den satın aldı. Satın aldı ve tüm telif haklarını her şeyle satın aldı. Ve bir gün bir baskınla Gırgır dergisinin tüm orijinallerine, her şeyin el konuldu. Bir baktık ki Gırgır dergisi yok ortada. Gırgır'ı devam ettirdi. Yani isim olarak devam. Çünkü telif haklarını aldığı için isim olarak devam ettirdi. Fakat Gırgır yayın hayatına çok fazla daha sonra boşaltıldı.
İçi boşaltıldı diyor.
Yani bulunan espriler olsun, yani o muhalif kişiliği, muhalif kimliği tamamen sulandırıldı diyeyim. Yani mış gibi yapmaya başladı. E tabii böylece bir efsane sona erdi. Çünkü Gırgır dergisi haftalık bir milyon tirajı olan bir dergi. Haftalık bir milyon satıyordu. Yani ayda dört milyon tirajı olan bir, yani o zamanki sosyal medya medyaydı. Yani cuma günleri teşbihat olmaz. İstanbul sarı siyaha bölünürdü. Mesela vapura binerdik. Vapurda bir bakardık herkesin bir Gırgır dergisi. Gerçekten her kesimden okunan bir dergiydi.
Neler hissediyordun onu gördüğünde, o manzara?
Yani o zamanlar tabii toyuz. <laughs> Yani şu anki kafayla o dönemde olmak isterdim ama e tabii çabuk o zamanlar da çok e, gururlanıyorduk yani. Aa bak benim esprimi okuyor galiba falan filan da böyle yandan böyle böbürlenirdik. Yani güzel günlerdi, güzel yıllardı. Gerçekten mizahın altın çağıydı o dönemler. Şu an öyle bir ortamın oluşması zaten mümkün değil. Yani çünkü artık internet çağındayız. Şu an Leman dergisi, Limon dergisi, şey ilk adıyla Limon, şu anki Leman dergisi ve Uykusuz dergisi ayakta kalmaya çalışıyor. Tabii o da dediğim gibi kendi otosansürlerini uygulayaraktan bir şeyler yapmaya çalışıyor ve tirajlar çok çok düşük. Yani ne kadar diyeyim? Mesela Leman dergisinin şu anki tirajı zannediyorum altı bin yedi bin. Bakın bir milyon satıştan altı bin yedi bine düşüş. O da işte prestij olarak devam etmeye çalışıyor arkadaşlar. Yani onlar Don Quixote'un da Don Quixote diyorum ben o kişilere. Fakat Gırgır dergisinin bir kimliği var. Gırgır'da mesela biz karikatürlerde, balonlarda lan, B gibi argo kelimeleri bile yazamazdık. Yani Oğuz Hoca çok konularda hassastı. Fakat daha sonra Gırgır'dan ayrılan arkadaşların kurduğu dergilerde işte Leman olsun, ilk, ilk adı Limon, işte Pişmiş Kelle olsun, daha sonra gelen dergiler sokak ağzını kullanmaya başladılar. Yani o eve giren dergi artık girmemeye başladı. Yani çok fazla argo kelime, işte kısaltılarak yazılan küfürler diyeyim. Tabii derginin esas ana amacını bence yok etti. Bu dergiyi ben eve sokmam deyip sadece dışarıda okuyup ev, yani çöpe atan bir sürü insan bilirim bir dönem. Ki şu an biraz toparlandı gibi ama maalesef eski gırgır tadı yok. Yani şu anki dergilerde e, olamaz zaten. E, bir de internetin yaygınlaşmasıyla artık nasıl diyeyim fikir hırsızlıkları çoğaldı. Bir karikatürün yayınlansa hemen o derginin tüm şeyleri P D F olarak bile basıyorlar. Yani o izin almadan, izin almaksızın karikatürler o şekilde paylaşılıyor. Ve tabii ki bunların hepsi toplamda tirajları da etkiledi. Şu an mizah Yani ne bileyim yüzde doksanlardan yüzde birlere falan indi diyebilirim dergicilik anlamında. Gazetelerde var olan arkadaşlar da onlar da aynı dediğim gibi yani kendi otosansürlerini uyguluyorlar ama ona rağmen çok sıkıntı çekiyorlar. Hala
İlhan abi ne kadar dolmuşsun ya. Bir ne haber dedim, hiç susmadın. <laughs>
o günleri çok özlüyorum. Bu arada e, Gırgır, şey, Çarşaf dergisi, Gırgır dergisi bunlar bu süreç sürerken konservatuvar da devam ediyordu. Ben iki arada bir derede kalıyordum. Akşamları orkestramızla programlar yapıyorduk. İşte ekstra dediğimiz işlere gidiyorduk. Gündüzleri dergi falan derken bayağı böyle bir koşturmalı ve eğlenceli bir hayatım vardı o dönemler. Piyasa çok güzeldi o zamanlar. Yani hani yaşlılar derler ya, o telefonu çıkart diyen amcalar. O dönemleri kötülerler. Aslında o dönemlerde her anlamda daha güzeldi. Yani seksenler, doksanlar her anlamda yani sanatsal açıdan da daha, çok daha ilerideydik. Çok daha geniş bir yelpazemiz vardı. Müzisyenliği de bırakmadım, karikatürü de bırakmadım. Şimdi şöyle bir e, nasıl diyeyim, kendi içimde bir kısır döngüye girdim. Yani hatta arkadaşlarım bir taraf seç artık. Müzisyen misin, karikatürist misin? Yani bunun bir karar var. Çünkü ne ondan ne yardan geçiyorum ne serden geçiyorum. İkisini de seviyorum. Ben ikisini de bırakmadım. En son Bakırköy Belediyesi Trio Orkestrası'ndan, senfoniden emekli oldum.
Karikatüre ilginiz ne zaman başladı ilk olarak?
Karikatüre ilgim şöyle oldu, babam sayesinde. Yani babam rahmetli öğretmendi. Evimize her türlü dergi girerdi. Yani o dönemler hatta hala vardır arşivimde. Akbaba dergileri var. Yani Cemal Nadirler, Nim Uykusuzlar, Aziz Nesinler. Yani o dergileri okuyarak, yani okumayı zaten önce Texas Tom Mix, sonra da mizah dergileriyle edindik. Texas Tom Mix'i çok okurduk.
Onlar yasaklanmıştı bizim zamanımızda.
Yok, tarih kitabının arasında ben çok Tom Mix okudum.
Tu, tu, tutakaydı yani bayağı. İnsanların hayal kurması istenmiyordu o dönemlerde, değil mi?
Yani saçma sapan bir algıydı tabii o dönemki algılar. Yani o Texas Tom Mix dönemlerinde tabii biz beş kuruşa değiş tokuş yapardık.
E, aynen ama yasak yasak da okulda yani okuldan uzaklaş.
Okuduğumuz okullarda yasaktı.
Tabii canım. Yani,
Yani ama e, ben okulda tarih kitabının arasına koyup okuduğum olurdu. Yani ama evde öyle bir yasağımız yoktu. Babam demokrat bir insandı. Nurlar içinde yatsın. Ondan çok şey öğrendim. E, gerçekten bizi özgür bıraktı. Ben Kemalettin Tuğcular okuyup ağlardım da. Texas Tom Mix'te de heyecanlanırdım da. Yani Akbaba dergisinde okurduk. Yani gazete okumak bizim evde normal, böyle su içmek. Her gün günlük gazeteleri de okurduk. Yani ben hatırlıyorum on iki on üç yaşında babamla siyaset tartışır, tartışırdık. Yani şöyle böyle de konuşurduk yani. Gayet normal geliyordu bize. Şu an maalesef aynı ortam yok. Ki çocuklar zaten söyleneni değil, gördüklerini yap. Babam evde kitap okurdu. Demek kitap okunuyormuş <laughs> derdi, biz de okurduk.
demek ki karikatür de yapan biri var mıydı ailede?
Babam aynı zamanda çizerdi de, yani çizer derken o daha çok teknik şeyler, makine dizaynları falan yapardı. El yazısı falan, hat, hat olayı da vardı. E tabii etkilendik biz doğal olarak. Biz önce işte okuduğumuz çizgi romanların Taklidini yapardık. Tarkan çizerdik bol bol. İşte onları çizerken zaten bizi ilk, beni daha doğrusu abim başlamıştı. Beni ilk Çarşaf dergisine götüren babamdır.
Abinizi de bir rahmetle analım. Ondan da kısaca bahsedin lütfen.
Evet, o da abim de Güzel Sanatlar Akademisi'nde bitirdi. O Türkiye'de ilk animasyonu başlatanlardır. T R T'de yani hatırlayanlar, o dönem kuşağı bilenler bilir. Karınca ailesi vardı.
Hı hı.
Pasin Benice stüdyolarında çizilirdi. Bir ekip vardı. O ekip içerisinde abim başlatmış zaten Pasin Bey'le beraber. İşte abim Şerif Nalbant, rahmetli abim. E, yakın zamanda evet iki bin on dokuzda maalesef şeker hastalığından dolayı kaybettik.
Onu da yakın zamanda kaybettik.
E, ama abimden de çok etkilendim. Abim çok iyi bir ressam. Yani e, Güzel Sanatlar Akademisi'nde o tabii o da Gırgır'daydı.
O da Gırgır'daydı.
O da çarşaf Gırgır o aşamaları geçmişti. Ben çarşafa gittiğimde dediğim gibi babam beni götürmüştü. Daha sonra işte minibüste gider gelirdim kendim. Öğrenmiştim. Yaşım on dört falan. on dört on beş o yaşlarda. Akranlarım kahvede okey atarken ben dergiye gidiyordum. E tabii öyle bir babanın olduğu evde de bizim yani hiç kahve kültürü olmadı. Yaşamadı böyle bir şey. Ha, görüyordum ama yok, espresso kültürü <laughs> yok, biz Türk kahvesi ve normal şu an üçü bir arada içiyoruz.
Espresso
Bilmem onu, cappuccino falan.
Çocukluk hangi, hangi semtte geçti İstanbul'da?
Onu bilmiyorum. Ha, Bayrampaşa'da. İstanbul Bayrampaşa'da.
Bayrampaşa.
Orada ilkokulu orada bitirdim. Lise, ortaokul, ilk orta ve lise Bayrampaşa.
Doğum tarihi bizlerle ay-, aynı galiba. Doğum tarihi bizler, e, altmış, biz de altmış dörtlüyüz.
altmış dört. bin dokuz yüz altmış dört.
Biz de, biz de.
Evet, o kuşak. Evet hocam, aynı kuşak. Yani biz şöyle diyorum hep, biz çok şanslı bir kuşak o dönemlerde. Yani şimdi yetmişler, seksenler, e tamam böyle şöyle bilgisayarlarımız yoktu falan ama biz çok daha zengin bir e, ortamda büyüdük. Yani bizim bilgisayarlarımız kitaplardı. Ben ansiklopedi okumayı severdim. Yani ansiklopedi okudum ben.
sayfaları şöyle açıyordu, değil mi?
Tabii böyle açardık. <laughs> Şöyle.
Sanki ben yap, ben çok şey, gençmişim gibi.
Ya sen
Öyle sayfaları şöyle açıyordum.
tabii tabii öyle açardık. Ya o zamanlar kitap biriktirirdik arkadaşlarımızla. Yani arkadaşlarım derken tabii ben on dört on beş yaşındayken, çarşaftayken bizim aramızdaki alışveriş şimdi işte oyun paylaşıyorlar ya birbirleriyle. Şu oyun oynadım mı falan. Biz kitap paylaşırdık. Hatta Oğuz Hoca ilk ben tanıştığımda Oğuz Usta'yla bana şöyle yerden bir koli kaldırdı. Önüme bir koydu. İçi klasikler dolu. İşte Çehov'dan tutun, Turgenev'den, Gorki'den kitaplar. Tamam dedi, gırgıra girdin dedi ama dedi bu kitapları oku, on beş gün süren vardı. İçinde yirmi otuz tane kitap var. on beş günde bunların hepsini okuyacağım. Okumuştum. Yani yemedim, içmedim <laughs> derler ya böyle. Ondan sonra sorular sorardı.
Kitaptaki mesela Turgenev'in Babalar ve Oğulları'nı okumuştum o zaman. İşte oradaki karakterleri sorardı. Sence bunun ana fikri nedir falan diye. Hani bizi test ederdi. Bakalım okumuş mu, okumamış mı diye. Eğer okumuşsak ve doğru cevap veriyorsak maaşımıza o zamanın parası işte böyle zam yapardı. elli lira alıyorsam yetmiş lira alırdım falan. O da bizi gaza getirirdi. Yani okumayı zaten ben seviyordum ama öyle bir ortamda yani, yani klasik bir laf vardır, eğitim şart. Gerçekten eğitim şart. Yani klasik bir laf falan değil o. Yani bizim bilgisayarlarımız, bizim her şeyimiz, sosyal medyamız kitaplardı. Yani ben haftada yedi bin beş yüz lira alıyordum çarşaftan. Hiç unutmuyorum o zamanlar. yedi bin beş yüz liranın yaklaşık beş bin lirasını kitaba verirdim. Hiç de acımazdım. Nasıl olsa babam da harçlık veriyordu gerçi de o zamanlar. Yani öyle bir alım gücümüz de vardı yani. Gidip mesela bir seri kitap alabiliyordum. Alıp okuyordum onları. Yani böyle o kitaplar koltuğumun altındayken böyle bir an önce eve gitmenin hazzını yaşamış bir adamım. Çok güzeldi o zamanlar. Ama şimdi, yani şimdiyi boş verin canım. Şimdi başka bir e, paralel bir evrene geçmiş biz.
Evet, vallahi İlhan Bey bizi gerçekten o çocukluk, gençlik günlerimize geri götürdünüz. Var olun, sağ olun. Savaş, işte biz bu Kafayoranlar programını yapıyoruz iki yıldır. Bir konu ayrımımız yok. Her konuda kafa yormaya, tecrübelerimizi aktarmaya çalışıyoruz. İşte bir şeyler de öğreniyoruz. Yani Savaş sizden bahsettiğinde ve hani e, mizah, karikatür söz konusu olunca ben çok heyecanlandım, çok mutlu oldum. Çünkü hani mizah hayatımızda çok büyük bir yer alıyor. Yani benim özellikle, Salih'in de, Savaş'ın da, yani Salih bilir, e, çok uzun süreler birlikte okuduk ondan ve e, arkadaşlığımız var. Yani sürekli birbirimizi gördüğümüz zaman espri yapma ihtiyacı hissediyoruz. Yani kendimizi tutamıyoruz. Bazen esprilerimiz çok soğuk olabiliyor, özellikle benimkiler. <laughs> E, ama yani mizah hayatımızda çok yer almış. Bir de zorlu bir meslek yaptık biz Salih'le. Hani o zorlu öğrenim sırasında ve meslek sırasındaki bu mizah pozitif enerji veriyor bize. Özellikle karikatür gerçekten yani e, müthiş bir sanat. E, yani demin hani söylediniz ya, bir karikatürün hem fikir bölümü var hem çizim bölümü var. Yani çok çok memnun oldum, mutlu oldum. Gırgır günleri gerçekten unutulamaz. Yani cuma günlerini iple çekerdik biz ya. İple çekerdik. Gider hemen alırdık. Hemen bir iki saatte okurduk. En ince satırına, virgülüne kadar hiçbir şeyini boş bırakmazdık. Ve ondan sonraki günler o esprileri tartışırdık aramızda.
Ee, insanlar, ben gazete almıyorum. Haftada bir gün Gırgır alıyorum.
Evet,
Gırgır'ın ikinci ve üçüncü sayfası vardı.
evet,
Orada sadece gündem haberler vardı. Siyasi haberler.
evet, evet, evet.
Yani orada haftalık e, ülkede ne olmuş ne bitmiş çok rahatlıkla öğrenebiliyordunuz yani.
Aynen, aynen. Evet, evet, evet.
Yani nasıl derler? Eğlenerek öğreniyordunuz yani. Gülerek.
Evet, evet. Yani dünyada da belki bunun bir örneği yoktur bilmiyorum ama hani bu kadar.
Güzel. Şimdi şöyle, o dönem için söylüyorum. Üç tane dergi vardı. Amerika'da Met, Sovyetler Birliği'nde Krokodil ve e, Türkiye'de Gırgır dergisi var.
Evet.
Biz bir dönem birinciydik. Yani birinci Gırgır'dı, ikinci Met'ti, üçüncü Krokodil'di.
Evet.
Sonra ikinci olduk, sonra üçüncü olduk, şimdi hiç yokuz. Benim üzüldüğüm nokta, yani dediğiniz gibi mizah ciddi bir iş aslında. Çok ciddi bir iş.
Evet. Aynen. Tabii.
Dışarıdan bakıldığında falan kolay gibi görünebilir belki ama o bir esprinin üretim aşaması. Onu düşünmek, bulmak, artı üzerine bir de çizgiyle onu. O aşamalar gerçekten zor, kolay süreçler değil. Hocalarımız sağ olsunlar. Yaşayanlara Allah'tan uzun ömür diliyorum. Ölenlere de rahmet diliyorum. Bize bunları öğretti. Bir de şeyi söylemeden geçemeyeyim. Levent Kırca'dan biraz bahsetmek istiyorum. Levent Kırca, Levent hocamız çok zeki bir adam. Nurlar içinde yatsın. Şimdi Levent Kırca o zaman Star Televizyonu yeni e, ikinci kanal olarak hayata geçtiğinde dergiye gelmişti ve dergiden işte ben böyle bir projem var. Arkadaşlar bana skeç yazacak, yani parodilerimi yazacak kişiler lazım diye dergiden insan. Çünkü biz her hafta dergide özellikle siyasi esprilerde gündemi takip eden insanlarız. Bir işin hicvini yapan, esprisini yapan, yani bu işin tekniğini bilen e, insanlar olduğu için Levent Kırca çok akıllı bir adam, zeki bir adamdı. Bizleri topladı. İlk olacak o kadar televizyonu çıktığında ve karikatüristleri bünyesinde topladı. Gerçekten bize çok da şey öğretti yazım konusunda. Ve olacak o kadarın oyunculuğa zaten hiçbir sözümüz yok. O ayrı bir dal. Fakat yazım olarak karikatüristlerin orada olması, yazar çizer tayfasının orada olması olacak o kadarı olacak o kadar yapan büyük etkenlerden bir tanesidir. Bu arada Levent Hoca'yı da saygı ve rahmetle anıyorum.
Evet.
Aynı dönemin çocuklarıyız, gençleriyiz.
Hı hı.
Yani biz de
Gençleri izlerken
Gençleriyiz.
dörtten sonra e, evet, ben de Beyazıt'ta doğdum, büyüdüm.
Doğru, doğru. on beş yaşındayım ben. Aa.
E, Koca Rakıp Paşa İlkokulu, sonra siz bilirsiniz o koca, e, Beyazıt'taki şimdi e, bir, bir otel oldu.
Çınaraltı diyorsunuz Beyazıt'ta özellikle.
İşte o Sahaflar Çarşısı, Beyazıt, Cağaloğlu İstanbul Erkek Lisesi, Babıali.
Evet.
Yani hayatımız oralarda geçti. Ben hep söylüyorum, benim rahmetli babam Kabataş Lisesi mezunu. Onun bildiği matematik, coğrafya, tarih inanamazdım.
Hı.
Olağanüstü güzel eğitimini almış bir kişiydi.
Evet.
Sonra bizler de yine de yine de değil, bizler de güzel eğitim aldık. Şimdi Allah var.
Evet.
yetmişler, seksenler, her şey hala gerçekten güzeldi. Yani okuyan eden ne saygı vardı. Cehalet bu kadar e, özgüvenli değildi. Şimdi e, eleştirel düşünce vardı.
Evet.
Ben hatırlıyorum bu Demirel'lerin, Ecevit'lerin, Özal'ların ne olursa olsun yani sayısız karikatürleri vardı ve bu insanlar, rahmet olsun hepsine de, Kendilerini eleştiren bu karikatüristlerin sergilerine gider, onları tebrik ederlerdi.
Hı.
Bu anlayıştan geliyoruz bu aşamalara kadar. Eleştirel düşünmeyi kaybettik. Yani bu post-truth denen gerçek ötesi devirler böyle bir devirler midir?
Evet.
Yani artık gerçeğin bir önemi kalmadı. Sesi en çok çıkan farklı farklı düşünceler, farklı farklı alanlardan bakabilen eleştirel düşünceler, bireyselleşmiş kafalar gerekiyor. Zaten sanıyorum eleştiri kelimesinin de kökeni kritisizmden, kritikten geliyor.
Hı.
Kritik de Yunanca bir kelime olsa gerek ve hani kritik ve karikatür benzeşiyor da. Ee, yani bu
Karika Yunanca'da saldırı demektir. Karika. Yani saldırmak.
evet.
Saldırmak derken e, fiziksel bir saldırıdan bahsetmiyorum. Yani düşünce olarak saldırmak. Karika.
Evet, evet.
Yani karikatür kelimesi de oradan zaten kaynak.
Farkı fark etmek, ayırt etmek, bir şeylerin eksiğini görebilmek, iyi niyetle takım boşlukları, yanlışlıkları kapatabilmek, düzeltmek. Yani bunlara uygulanan sansür aslında düşünme demek, düşünme yöntemini insanın elinden almak demek. Ve bu yazık, gerçekten üzüntü verici. Şöyle bir baktığımda karikatüre mesela anlam yüklenmiş resim denmiş, resimlendirilmiş fıkra denmiş, çizgiyle gülmece sanatı denmiş, çizilmeyen aksine kendiliğinden oluşan bir izdüşüm denmiş.
Evet.
Bu Avrupa'da ilk bin yedi yüzlerin başlarında ortaya çıktığını okudum. İlk işte bir İngiliz doktorun kitabından sonra bin yedi yüz on altıda, sonra bin yedi yüzlerin sonlarında daha da gelişmiş. Osmanlı'ya da Tanzimat sonrası tabii ki bin sekiz yüzlerin sonlarında gelmiş oluyor. Cumhuriyet aydınlığıyla beraber yoğunlaşmış. Şeyden sonra biraz bir, yine bin dokuz yüz elli altmışlarda Bedri Koramanlar falan değil mi?
Tabii.
Ondan sonra bir durgunluğa geçtiği söyleniyor. yetmişlerden sonra tekrar olağanüstü bir şahlanma devri başlıyor karikatür.
Evet. Oo.
Turhan Selçuklar, Ferruh Doğan, Neyhart Tüfek, Balcıoğlu, Semih Balcıoğlu, Altan Erbulak, Oğuz Arallar.
yetmiş, yetmiş dörtte Gırgır zaten çıktı. İlk Gırgır.
Yani burada kadınlar da var. Çılgın Bediş falan, bilmiyorum, tanıyor musunuz?
Evet. Özden Örük. Bilmem mi? <laughs> Yani o zaman işte Oğuz Aral bayanlara da çok fırsat tanıyor. Bir de o dönem gerçekten toplasanız bir elin beş parmağını geçmeyecek kadar bayan çizerimiz. İşte Meral Onatlar, Özden Örükler. Yani buldum Oğuz Hoca böyle kapardı hemen yani. Bize on eğiliyorsa onlara yüz eğilirdi. Bayağı da bayan çizer yetişti. O dönemlerden bahsediyorum. Zaten Türkiye'de mizahın ilk kökeni Marko Paşalara dayanır. Şey dönemleri bin dokuz yüz otuz beş kırklar diyeyim. İlk çıkan dergi Marko Paşa'dır. Marko Paşa'dan sonra zaten o da çok başına şeyler gelmiştir. O zaman resim çizmek falan günah falan diyordu o çevreler. Gerçi hala öyle diyorlar. Resim, müzik falan biliyorsunuz. Biz cehennemliyiz o anlamda. Kesinlikle bir şansımız yok. Ee, hala o zaman o dönemde vardı ama bastırılabiliyordu. Çünkü gerçekten eğitime önem verildi. O dönemler eğitim enstitülerinin kurulması. Bizim şansımız eğitim enstitülerinde yetişen insanlar bize eğitim. Benim rahmetli babam da eğitim enstitüsünde eğitim görmüş ilk şey. Her şeyden anlarlardı.
Babam her şeyden anlardı. Yani tarlaya tohum da atardı. Evde herhangi bir şeyi tamir de ederdi. Oturup coğrafyada konuşurduk. Fizikte konuşurduk. Her şeyi öğreniyorlardı oralarda. Ama işte
O eğitim enstitüleri köy enstitülerinin bir iki tık altı.
ha, köy enstitüleri.
O onların da üstü köy enstitüleri.
Yani babamın enstitüleri, pardon yanlış söyledim. Köy enstitüleri.
Yo yo siz, e, siz doğru söylediniz. Eğitim enstitüsü olarak onlar da şüphesiz ki mükemmel yetişmiş insanlardı. E, yani onların da daha iyi eğitim almış olanları köy enstitülerini bitiren.
Ha, ya keman dersleri vardı o dönem. İşte benim babam, rahmetli babam çok güzel mandolin çalardı. O da mandolin öğrenmiş o zaman. Sonra akordeon çalmasını öğrenmiş. Ya benim müzik ve resim, karikatür şeyim genetik olarak mutlaka babamdan geçmiştir yani. Eskiden biz çok ileriydik. Eskiden gerçekten çok ileriydik. Şu an bakıyorum eğitimin hali ortada şimdi. Saatlerce konuşulur ama işte elli kuşağı, altmış kuşağı, seksen kuşağı, altmış sekiz kuşağı biz şanslı bir kuşak. Gerçekten bu ülkede umudumuz var, hayallerimiz var. Bir şeyler olmak isterdik. Kimimiz doktor, kimimiz avukat, ne bileyim bilim adamı. Böyle bir hayallerimiz var. Hayallerimizi gerçekleştirebilecek ortamımız vardı. Biz o dönemlerde de şikayet ediyorduk ama şimdi üzülüyorum. Niye şikayet etmişiz ki? Yani şu anki durumla kıyasladığımızda biz çok şanslıymışız. Hem de çok şanslıymışız. Yani sokakta gazoz kapak oynamamız bizim çok güzelmiş. Şu an saçma sapan bilgisayar oyunlarından bin kat güzelmiş. Bir şeyler öğrenirdik. Dayanışmayı öğrenirdik. Arkadaş olmayı öğrenirdik. Birbirimizi dinlemeyi öğrenirdik. Paylaşmayı öğrenirdik. Şimdi maalesef hiçbirisi yok.
Yani bin dokuz yüz ellilerde beş yüz bin insan varken İstanbul'da altmışlarda belki iki üç milyona falan çıkmış olmalı. Şimdi onun on misli. Gerek arabalar daha azdı, trafikten korku yoktu, daha rahattı.
Evet.
İnsanlara da daha çok güven vardı. Bir mahalle bilinci vardı. Mahallenin esnafı, büyük ablaları, abileri, hani daha koruyucu bir ortam vardı. Herkes herkesi bilirdi. Evet, evet.
Diyelim mahalleden bir cenaze çıktı. Bir hafta on gün biz televizyonları açmazdık.
Evet. Yani sınıfsal farklar, uçurumlar yoktu.
Evet. Evet.
Hani zenginliği göstermek de ayıp karşılanırdı. Vallahi e, üzülmemek elde değil.
Bunu yaşlılık olarak söylemiyorum. Ya dönem olarak söylüyorum. Yani yaşlar çıkar ya, aa, nerede o eski Ramazanlar falan.
Elde değil.
Nerede o eski günler? Yok, gerçekten nerede o eski insanlık diyorum.